Ulan sabah biraz daha erken kalkmak istiyordum. Saat yedi buçuk olmuş. Şimdi yedi buçukta kalktım. Hemen toparlanıp çadırı şey yapıp valla bir araç bulmaya çalışacağım. Ben şey Belgrad'a ya da işte herhangi başka bir yere. Bakalım. Oralarda Niş'e falan gidebilirsem trene atlayıp Belgrad'a geçerim. Çadırdan çıktım. Şimdi tekrardan otostop deneyeceğim. Ama şu sıraya bakın. Şu sıra şu anda Makedonya'ya girmek isteyen sıra. Böyle gidiyor. Bayağı bir uzağa doğru gidiyor. Sırbistan sınır kapısı çok şey. Eminim bir o kadar da şey de var şimdi. Sırbistan'a girmek isteyen de var. İnsanlar bu kadar bekledikten sonra hiç zannetmiyorum beni almayı düşüneceklerini falan. Büyük ihtimalle bayağı gergin, sıkılmış olurlar o kadar bekledikten sonra. Abi Sırbistan sınırında sabah da bekledim biraz. Sonunda biriyle tanıştım. Ve Hırvatistan'da yarış varmış. Yarış arabalarını taşıyor. Ve sağ olsun beni aldı. Belgrad'a kadar beraber gideceğiz şimdi. Hmm. Eşyalar da burada. Ah. Bir tek keman çalmamı istedi. Keman çalacağım. Böyle. İşte yarış arabasının içine attık eşyaları. Şimdi mola verdik bir benzin istasyonunda. Yola birazdan devam edeceğiz. Muhteşem biri. Bayağı muhteşem biri. Çok eğlenceli biri. Çok video çekmiyorum rahatsız olmasın diye. Birazdan bir bakarım. Şarjım da az ama.
Really, in the European country, they will give you one euro, two euros, maybe paper. You will make, make good money.
Yes.
Street artists like you, they go around the, the world, earn money and buy tickets and go somewhere.
Yes. Yes.
Чекам мори дома да ми дојдеш, а ти не доаѓаш, душо, срце мое Јовано. Ајде, Октар! Ај мене да дојдеш, душо, срце мое Јовано. So, my brother from Turkey.
Ај првата строфа. Заедно со
Ano, Direktno od Republika, od Republika Turcija, нашиот маестро Октар. То, брате! Here have bus station. No, no.
Oh, it's okay.
Here is bus station. You see the people there?
Ha, yes, yes.
Eh, that, that is bus station for Belgrade.
Okay. Okay, thank you.
No problem.
Belgrad'a geldim.
Hello everybody, hello everybody.
Beraber.
The truck driver from Macedonia is here, baby. <laughs>
<laughs> Geldik yarış arabalarıyla birlikte. Şimdi beni Ikea'ya bıraktı. Buradan otobüsle Belgrad'a geçeceğim. <laughs> Okay. Thank you for everything.
No problem, brother. You're welcome. You can stay if you want. If you want, go how you want. If you need help with something, I can help you.
Okay. No. Thank you.
For this, I can help you.
No, I can.
For this. Ah, Görüşürüz, brother.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Haydi.
Bye bye. Belgrad'a yakın Ikea'da bıraktı beni. Baya güzel bir yolculuktu. Beraber bayağı eğlendik. <laughs> Eğlendik, konuştuk. Keman çalmamı istedi. Keman çaldım. Makedonya şarkıları falan açtık. Onları çaldım. Takıldık. Bayağı güzeldi. Şu ana kadar ki yani Türkiye turumdaki ya diğer yerlerdeki falan en güzel otostoplarımdan biriydi. Şimdi otobüs durağı şuradaymış. Oraya doğru gidiyorum. Otobüsün ücretsiz olduğunu söyledi. Şehir içi otobüs. Yani para gerekirse bile elli sent falan gerekeceğini söyledi. O yüzden şehir içi otobüse gidiyorum. Of, geldim şehir merkezine. Beni Ikea'da indirmişti otostop çektiğim kişi. Oradan otobüse bindim. Valla otobüse nerede inmem gerektiğini bilmiyorum. Çok fazla İngilizce bilen de yoktu. Sordum bir kişiye ama <laughs> yardımcı olamadılar. Sonra nehrin öbür tarafına geçti buradan. Orada indim. Sonra oradan da tramvay gibi bir şeye bindim. O da beni buraya getirdi. Şimdi Kalemeg, aynen Kalemegdan'a geldim. Orada parktayım. Burada internet buldum, biraz oturdum, dinlendim, biraz planlama yaptım. Böyle. Şehrin merkezinde böyle bir yer park. Oturdum. Birazdan kale varmış sanırsam ileride. Oraya gideceğim. Biraz dinleniyorum burada. Öyle. Belgrad'a başlayacağım birazdan.
Ordu Müzesi yapmışlar burayı. bin sekiz yüzlerin sonunda yapılmış ama bin dokuz yüzlerin başında açılabilmiş anca. Öyle buradan da çıktık. İstanbul Kapı olarak geçiyordu az önce girdiğim yer. Şimdi bakalım haritaya. Az önce buradan girdik. Bir ters mi girdim? Bilemiyorum. Şimdi böyle gezmeye çalışacağım. Burası bayağı güzel. Kalemegdan yani buralar Belgrad'ın en eski yerleşim yeri. Yani Belgrad tarihi buradan başlıyor. İlk buralara yerleşmiş insanlar. Yani Kalemegdan'da, yani Kale Meydan'dan geliyormuş sanırsam. Yani Türkçe kökenli bir şey. Kale Meydan, Kalemegdan olarak zamanla benimsemiş Sırplar da. Kalemegdan demişler. Zaten Osmanlı buraya bin beş yüz yetmişli yıllarda gelmiş ve Tuna ve Saga Nehri şurada birleşiyor. Şurası da Büyük Savaş Adası mıydı? Öyle bir ada. Manzara da böyle. Birkaç Türk'le karşılaştım. Buraya bayağı şey oluyor. Balkanlar turu kapsamında geliyorlar zaten. Onlarla konuştum biraz. Öyle burası şehrin hemen hemen en güzel manzarasının olduğu yer gibi duruyor. Mimarisini falan da merak ediyorum. Daha şehrin şeyine gidemedim yani, daha merkeze gidemedim. Geldim bu parka attım dinlenmek için kendimi. Bir baktım o park bu parkmış. <laughs> Harbi bayağı güzel manzara. Kalkamıyorum. Bir iki saattir oturuyorum burada. Kameranın şarjı bitti. <laughs> Bir şarj etmem lazım şunu. La burası bayağı güzeldi. Şimdi gitmem lazım bir şeyler yemek falan için. Yani yemek var çantamda da telefonu falan şarj etmem lazım. Telefonun, kameranın, powerbanklerin hepsinin şarjı bitti. Onları da şarj edeyim. Sonra tekrardan gezmeye devam edeceğim. Ayrıca park bayağı da büyük. Yani parkta her türlü sporla ilgili her şeyi bulabilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsin. Bisiklet sürebilirsin. Turistik gezi için zaten tarihi yer. Bayağı güzel yer. Lazım olur diye biraz Sırp şey yaptım. Dinara yaptım. on euro bozdurdum. Alışveriş merkezinde varmış en yakın. Şimdi priz olan bir yere oturup Starbucks'a gideceğim tekrardan.
Aa, bakalım. Oturdum Starbucks'ta, şarj ettim telefonumu, kameramı falan. Ee, otururken de e, Chris'in şey demişti, Üsküp'te kaldığım koçum. Ee, birini önermişti Couchsurfing'den, ona yaz ve benim önerdiğimi söylesene demişti. Müsaitse belki şey yapar demişti. Ona yazdım Couchsurfing'den. Bu gece ve yarın gece için. Ee, kabul etti. Şimdi ona doğru gidiyorum, evine doğru gidiyorum. Bugün gece ve yarın gece onda kalacağım. Çantayı da bırakır, güzelce gezmiş olurum yarın falan.
Merhaba.
Merhaba. Mimarisi çok güzel. Bayağı güzel. Meydana geldik. Buraları daha sonra detaylıca gezeceğim iyicene.